Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, günlük falımı kaçırıyorum diyen varsa, çünkü biliyorsunuz her gün 12 burcunda günlük falına bakıyorum. Sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlersen YouTube sana haber verecek. Gel diyecek, günlük falın çıktı. Her neredeysen, ister otobüste, ister evde, ister işte izleyip dinleyebilirsin. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Tamam seyrediyorsunuz, çok güzel ama like'larınız böyle neden az geliyor ben anlayamıyorum. Yorumlarınız da öyle bir yorumlarda bir kalpçik, bir çiçek dahi gönderseniz olur. Like'larınızı tıklarsanız videoların devamı için çok önemli. Emek içinde tabii ki 12 burca bakmak günde her gün oldukça bir emek sarf ediyoruz ben ve arkadaşlarım. Çekim arkadaşlarım da böyle artık işte ter döküyor, montajcısı falan. Her neyse, sağ alt köşede abone ol butonumuz var demiş miydik? Dedik. Özel video, pardon çok özür dilerim. Birazcık şey oldu, modum düştü gibi. Videolarınızı like'larsanız demiştim. Hadi toparlayalım kendimizi. Özel fal için ne yapıyoruz? Açıklamalar var. Videoların alt kısmında onu söylemeye çalışıyordum. Konsantremi oldum. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Aklım falda kaldı. Onun için de hemen bak o göz gidiyor. Yani gözleriniz dışarıdan olan gözler gidiyor. Büyük bir nazar içerisindeymişsin. Peki genellikle keyfin yerinde olacak. Geride bıraktığın hani zamanlar var ya, kendini çok fazla yalnız hissetmişsin. Ancak bugünden sonra hayatına yeni insanlar girmeye başlıyor. Yeni kişilerle tanışmaya başlayacaksın. Yani bu gezegenlerin işte Uranüs'ün geri gitmesiyle, Jüpiter'in böyle ortaya çıkmasıyla ve bunların destekleriyle beraber sorunları ve sıkıntıları kolaylıkla bu akraba da olabilir. Yani görüşmediğiniz akrabalarınız da olabilir. Birlikte halledeceksiniz. Kolaylıkla çözeceksiniz. Zaman zaman umursamaz davranıyorsunuz ama sorumluluklarınızı böyle görmezden geliyorsunuz.
Tam tersi etki alacaksınız. Birazcık bilincine varacaksın sevgili arkadaşım. Duyguların, iş ve özellikle böyle aşk hayatın, özel hayatın diyeyim aslında. Yani tam aşkı da katmayalım. Fayda sağlayacaksın. Aile ve arkadaşlıklarınız arasında bir denge kurman gerekli. Düzene oturtmaya başlamalısın. Hayatın sayesinde çevrende bulunan insanlara da güven vermeye başlamalısın. Birazcık güven yani sana güveniyorlar aslında ama bir güven yitirimi söz konusu gibi hissediyorsun. Herhangi bir hayatının bir noktasına önem verirken aile hayatını birazcık işte bazı kısımlarda ihmal ediyorsun gözüküyor. Yani onun için böyle hissiyat gerçekten çakralarımın açık olduğu için videoya başlama durumunda biraz zorlandım. Bunun da farkındasınız herhalde. Sorumlulukların üzerinizden, üstesinden geleceksiniz. Çok fazla zorluk yaşamayacaksınız ama o zorluklara sanki böyle kalk git. Bir de eşinizle, partnerinizle ile ilgili bir şans oyunu oynayabilir mi? Ona sen değil ama ona söyle. Bir şans oyunu oynasın. Şöyle göstereyim. Bir şans oyunu oynasın. Çok büyük miktarlarda değil ama küçük. Tutarsa tutar zaten. Öyle bir deneme yapsın. Yani hayatının her alanında sana çok büyük yardımları dokunacak enerjiye sahipsin. Ama bunun bir türlü farkına varmıyorsun. Yani birazcık böyle hani silkelenip kendine gelsen sorumluluklarının üstesinden gelirken çok fazla zorluk yaşamayacaksın. Yani başta da söyledim ya, iş ve özel hayatın alışagelmiş dışına çıkacak. Doğru bildiğinden şaşma. Yani sen doğru neyse onda git. Çok akıl verenler var çevrende. Tamam dinle ama yine de kendi bildiğin doğruları onlarla birlikte yoğur. Öyle karar vermeye çalış. Böyle iş, eğitim ve özel hayatında istediklerini elde ediyorsun. Etmeye başlayacaksın bugünden sonra. Aile bağlarının da sıkılaşacağı uzun bir süreç var önünde. Hani ailenden de birazcık kopma, yani kopma derken uzaklaşma anlamında, ruhsal olarak biraz uzaklaşma anlamında söylüyorum. Şimdi aşk hayatını merak ediyorsun değil mi? Evet.
O aşk hayatında bak bu böyle geldi. Söyleyeyim. Aşk hayatının tüm etkiler göz önünde bulunduğunda geride kalan böyle bazı durumlar var aşk hayatında. Bazı yaşanmışlıklar çok daha farklı olacak. Alacağın etkiler doğrultusunda aşk hayatını istediğin gibi yön verebileceksin. Hani devam eden birlikteliğin daha ciddi bağlarla sağlamlaşmasını isteyeceksin. Bu da gerçekleşecek. Yani sağlam olacak. Yeterince emin olmadan çok büyük ve hızlı adımlar atmaman gerekiyor ama. Önemli ve fayda sağlayabilecek fırsatlarla karşılaşacaksın. Yani bu yalnız olanlar için de söylüyorum. Aşk hayatınla ilgili düşüncelerini hayata geçirirken çok fazla zorlanmayacaksın ama rahat olacağın bir zamana gireceksin. Böyle bir süreç yaşayacaksın. Duyguların sana hata yaptırmayacak. Dilediğin kişiyle dilediğin kadar yakınlaşabilirsin. Ancak hızlı başlangıç ve bitişlerin duygularınıza zarar verebileceğini de göz önünde bulundur. Yani uzun zamandır yalnız olan arkadaşım, yani bayağıdır uzun zamandır yalnızsan şunu söyleyebilirim sana. Birazcık böyle dilediği aşk hayatına sahip olabileceksin ama çok emin olamayacaksın. Yani hislerini birazcık daha gem vuracaksın. İş hayatına bakarsak çok fazla çalışma içerisinde olacaksın. Yani bayağı bir yoğun tempo içerisinde. Aslında şansın da seninle birlikte olacağını düşünürsek böyle çok fazla zorlanmadan başarıyı elde edebileceksin. Böyle parasal açıdan da dengenin bozulmasını istemiyorsan kazanç ve harcama konusunda aşırıya kaçma. Doğru noktalara odaklan, doğru para harca, doğru yatırımlar yap. Başardığın sürece bunları başarıya ulaşmak hiç zor olmayacak senin için. Peki sevgili arkadaşım sağlık konusunda yani geçmişte geride bıraktığına benzer özellikler taşıyacak. Yani sağlığın aslında seni çok fazla uğraştırmayacak. Yani hala devam eden sağlık sorununla ilgili de seni mutlu edecek gelişmeler yaşayacaksın. Ama tabii ki tedbiri elden bırakmamak şartıyla. Bıraktığın zaman sağlık problemlerinin karşılaştığını, yani karşına çıkacağını söyleyebilirim.
Enerjine sandığından çok fazla ihtiyaç duyacaksın. Yani dedim ya, Satürn ve Jüpiter'in sağlığının olumlu desteği olacak ama mesela ilaç kullanıyorsan bugünden sonra aksaklık yaşanmasına izin vermelisin. Ve yüksek kalori yiyecekler ve içeceklerin sindirim sistemini yorma ihtimali var. Yani birazcık böyle sindirim sistemiyle ilgili problem yaşayabilirsin. Spor yapmaya veya hobilerine zaman ayırmaya çalış. Genel olarak sağlıklı bir zaman geçireceksin sevgili arkadaşım. Yarınki randevumuza hazır mısın? Ne randevusu mu? Tabii ki her gün fallara bakıyoruz ya günlük. Ona bekliyorum. Like'ını bak unutma, gene unuttun. Yorumunu da bir kalpçik, bir çiçek de gönderebilirsin. Like'larınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Videoların devamı için, benim mutluluğum için YouTube gerekli görüyor. Ne yapalım? Bunu da söylemek zorunda kalıyoruz. Zaten alıştığım zaman, siz de alıştığınız zaman söylememek istiyorum aslında. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yarınki randevumuzda, yani günlük burcumuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Şimdiden ellerinize sağlık. Bay bay efendim.